Merhaba arkadaşlar. Fadime Türkmen'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle karışık dolma yapacağız. Biber, kabak ve sarma saracağız. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bunun için 3 diş sarımsak ve bir tane soğanı küp küp doğrayalım ve tavamıza alalım. Doğradığımız soğanları ve sarımsakları ateşe alalım ve güzelce kavuralım. Ateşe aldığımız soğanları, sarımsakları birazcık zeytinyağı koyalım ve güzelce kavuralım. Kavrulan soğan ve sarımsakların üzerine 2 kaşık domates salçası ilave edelim. Salçayı da güzelce kavuralım. Kavurduğumuz soğan, sarımsak ve salça birazcık soğusun. Onlar soğuyana dek biz de biberlerimizi ayıklayalım. Dolmalık biberlerimizi gösterdiğim şekilde güzelce temizleyelim. Çekirdekleri kalmasın. Dolmam için 9 tane biber kullanacağım. Hemen iç malzemesini hazırlamaya geçelim. 2,5 su bardağı pirincimi güzelce yıkadım. İçine birer tatlı kaşığı kimyon, karabiber ve toz biber atıyorum. Birer tatlı kaşığı nane ve tuz ilave ediyorum. Bir tutam ince ince doğradığım maydanozları ilave ediyorum. Soğumuş olan salça, soğan ve sarımsakları da ilave ettim.
Yarım çay bardağı da zeytinyağı ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. İyice birbirine sinsinler. Güzelce karıştıralım. Güzelce karıştırdığım iç harcını şimdi biberleri doldurmaya başlıyorum. Dolmalık biberlerin yarısına gelecek şekilde dolduralım. Tam doldurmayalım arkadaşlar. Çünkü pirinçler iki katı olacağı için onlara alan bırakalım. 9 tane biber kullandım arkadaşlar. Bir tane kabak ve biraz da yaprak saracağım. Şimdi kabaklarımı da güzelce 3'e böldüm ve güzelce oydum. Ve şimdi içlerini dolduruyorum. Yapraklarım da çok taze arkadaşlar. Hemen bir kere sıcak suya bandırıp çıkardım. Taze yaprak annem göndermiş sağ olsun. Kendisine buradan selam olsun. Sevgilerimi gönderiyorum.
Tencereye güzelce dizdim. Şimdi üzerlerine domatesle kapatacağım. Kırmızıyla yeşilin uyumuna bayılıyorum arkadaşlar. Gerçekten şahane görünüyorlar. Yemeğimi tencerede pişiriyorum. Bugün ben böyle pişirmeyi tercih ettim. Ama siz dilerseniz aynı şekilde fırın kabına koyarak da pişirebilirsiniz. Çok şahane görünmüyor mu arkadaşlar? Bakın bir daha gösteriyorum. Çok şahane. Şimdi biraz zeytinyağı gezdireceğim. Evet, sıraladım yapraklarımı da tuz ilave ediyorum. Şimdi kettle'da kaynattığım suyu ilave ediyorum. Suyumu da biberlerin böyle ağzına gelecek kadar üzerini kapatmadan ve yapraklarımı da üzerine tekrar eşit olsunlar diye dizdim. Suyun seviyesini görüyorsunuz arkadaşlar. Biberleri kapatmadı. Tam hizasında, biberlerin hizasında koydum. Şimdi pişmeye gidecekler arkadaşlar. Hemen ateşe koyalım. Üzerine bir tane kapak tabak koyuyorum. Ve üzerini kapatalım. Pişsin, gelsin. Evet, piştiler. Çok şahane oldular arkadaşlar. Şimdi hemen tadım testine geçelim.
Yemeğimiz çok şahane oldu arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yemeğimi beğendiyseniz beğenmeye, abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.